Çok eski zamanlarda güneşin çöl kumlarını adeta ateşe çevirdiği çok sıcak bir günde bir yolcu bitkin bir halde ilerliyordu. Adamın dudakları susuzluktan çatlamış, gücü tükenmek üzereydi. Tam umudunu kesmek üzereyken uzakta bir kuyu gördü. Büyük bir sevinçle kuyuya koştu, içine indi ve kana kana su içti. Dışarı çıktığında ise bir manzara karşısında duraksadı. Kuyunun başında bir köpek duruyordu. Köpek susuzluktan dilini dışarı çıkarmış, nemli toprağı yalıyor ve halsizce inliyordu. Adam kendi kendine şöyle düşündü: Bu zavallı hayvan da tıpkı benim az önce hissettiğim gibi büyük bir susuzluk çekiyor. Eğer ben ona yardım etmezsem burada cansız kalacak. Kuyuda su vardı ama hayvanın aşağı inmesi imkansızdı. Adamın yanında su çıkaracak bir kova veya ip de yoktu. Hiç tereddüt etmeden tekrar kuyunun dibine indi. Ayakkabılarını çıkardı, içini suyla doldurdu ve ayakkabısını ağzıyla tutarak yukarı tırmandı. Köpeğin yanına varınca ayakkabısındaki suyu ona içirdi. Köpek suyunu içip canlanınca kuyruk sallayarak adama teşekkür edercesine baktı ve oradan ayrıldı. Rivayet edilir ki bu merhametli davranışı ve bir canlıya karşılıksız yardım etmesi sebebiyle Yaradan o kulu için mağfiret kapılarını araladı.